Merhaba efendim, haftanın ilk gününde koskocaman bir hafta sonuna ardımızda bıraktık ve yeni bir haftaya, Mayıs'ın son haftasına giriş yaptık. Mayıs ayıyla vedalaşmaya hazır mıyız? Şahane bir aydı ardımızda bıraktığımız. Yaz başlıyor artık, yavaş yavaş havalar ısındı, güzelleşti. Kendimizi sokaklara attık. Uzun zamandır görüşmediğimiz arkadaşlarımızla görüşmeye başladık. İnsan soğukta pek evden çıkası gelmiyor diye düşünüyorum ama bilmiyorum sizde de aynı şey oluyor mu? Dolayısıyla benim için artık Mayıs'tan sonrası sosyalleşme ve dostlarla güzel vakitler geçirme zamanı oluyor. Umarım sizler için de öyledir. 27 Mayıs Pazartesi günündeyiz. Ben dolu dolu bir hafta sonu geçirdim. Kuzey Ege'de biraz zaman geçirdim. Dostlarımla beraber oldum. Ondan sonra İstanbul'a döndüm. Yine çok sevdiğim dostlarımla, arkadaşlarımla beraber zaman geçirdim. Ve şimdi hafta başı itibariyle de evlatlarla, işlerimizle, güçlerimizle çok güzel bir haftaya başlangıç yapıyoruz. Umarım sizler için de öyledir. 27 Mayıs Pazartesi gününde, yılın 148. gününde beraberiz. Hafta sonunda neler vardı, neler kaçırdık diyecek olursanız önemli bir şey vardı. Şöyle ki hala aslında haftasının içinde yer alıyoruz. Dünya Lösemili Çocuklar Haftası başladı. 25 Mayıs itibariyle 31 Mayıs ayına kadar devam edecek. Aslında bu noktada Perşembe günü bambaşka sohbetlerde yayınladığımız Bir Dilek Tut Derneği. Mesela isterseniz bu derneğe desteklerinizi yapabilirsiniz. Bir Dilek Tut Derneği özellikle lösemi teşhisi almış çocuklarımızın hayatla ilgili hayallerini gerçekleştirmek üzerine kurulmuş bir dernek. Dileklerini, hayallerini gerçekleştirmek üzerine kurulmuş bir dernek. Perşembe günkü, geçen hafta Perşembe günkü bambaşka sohbetler yayınımızda bunlardan oldukça bahsetmiştik. Dolayısıyla bu hafta eğer harçlıklarınızdan, kazancınızdan kenara koyduğunuz, başkalarını mutlu etmek için ayırdığınız bir paranız varsa Bir Dilek Tut Derneği'ne destek olabilirsiniz. Lösemili Çocuklar Haftası'nda anlamlı bir şey yapmak isterseniz aslına bakarsanız. Evet, bakalım Atatürk'ün bir sözüyle başlıyoruz bu haftaya. Ulus iradesini her yönde yerine getirecek güçtedir diyor bir ulus. Evet, kesinlikle öyledir. İradesi varsa her yönde yerine getirecek güçtedir bir ulus. Ülkü takvimine bakıyoruz, başka neler var? 27 Mayıs darbesi yapılmış 1960 yılında bugün Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koymuş efendim. 2020 yılında da Cumhuriyet tarihimizde önemli bir yeri olan Yassıada yapılan restorasyon çalışmaları sonrası Demokrasi ve Özgürlük Adası adıyla ziyaretçilere açılmış.
Evet, bayağı ses getirmişti bu konu, hatırlıyorum 2020 yılında. Bunu da hatırlamış olalım. Hemen Büyük Saatli Maarif takvimine bakalım. Hafta sonu neler olmuş? Atatürk'ün Havza'ya gidişinin yıl dönümüymüş cumartesi günü. Bahar rüzgarlarının sonu gelmiş pazar günü. Demek ki baya baya yaz başladı diyebiliriz. Bugün de koyun kırpma zamanıymış ve sıcakların başlamasıymış efendim. 27 Mayıs pazartesi biliyormuşçasına bir açılış yapmış oldum. Maxim Gorki diyor ki hayatın anlamını güzellikte, kuvvetin anlamını ise güçlü iradede bulurum. Ya bazı cümleler çok güzel be kardeşim. Bazı sözler gerçekten iyi ki söylenmiş. Hemen Bernard Shaw'un bir sözü var arka sayfada Büyük Saatli Maarif takviminde. Erdem kötülükle iyilik arasında seçim yapabilmek demektir ve bilgili olmadan seçim yapmak olanaksızdır. Erdem kötülükle iyilik arasında seçim yapabilmek demektir ve bilgili olmadan seçim yapmak olanaksızdır diyor Bernard Shaw. İki kere okudum ve tabii ki bir Winnie the Pooh sözüyle devam edeceğim. Düşün, düşün, düşün. Evet, düşün. Ne kadar bilgilisin? Erdemli olmayı seçecek kadar bilgili misin? En çok ne zaman erdemli olmayı seçtin? Düşün, düşün, düşün. Hemen Atatürk takvimine bakıyoruz efendim. 27'sinde Atatürk'ün İstanbul'a son kez gelişi, 1938 yılında İstanbul'a son kez geldiği hali var. Hemen sizlere fotoğrafın detaylarından bahsetmek istiyorum. 27 Mayıs 1938 günü Ankara'dan İstanbul'a en son geliyor ve bu tarihten ölümüne kadar da İstanbul'dan gitmiyor. Yani İstanbul'da kalıyor. Çünkü artık hastalığı hayli ilerlemiş durumda. Dolmabahçe Sarayı'na yerleşiyor. 29 Mayıs akşamı da bir rahatsızlık geçiriyor ve Profesör Doktor Neşet Ömer İrdelp tarafından muayene ediliyor. Ve atanın karnında su toplanmaya başladığı tespit ediliyor. Savarona yatı İstanbul'a getirtiliyor. 1 Haziran'da Savarona'ya yerleşiyor. Ama o kadar sağlık durumu kötüleşiyor ki Dolmabahçe Sarayı'na geri dönüyor. 16 Ekim'de ilk koma gerçekleşiyor. Havası ve suyunun yararlılığıyla bilinen Alem Dağı'na gidiyor. Bir süre orada kalıyor. Sultan Aziz'in Alem Dağı'nda yaptırdığı köşk uygun bulunuyor kalması için. Ama hastalığı o kadar ilerlemiş durumda ki maalesef oraya nakledilemiyor. Son ana kadar iyileştirmekten ümidini kesmiyor Atatürk. Tabii ki özellikle Hatay meselesiyle birlikte devletin önemli işleriyle ve dünya siyasetiyle ilgilenmekten hiçbir zaman vazgeçmiyor son anına kadar. Ankara'dan uzakta olmasına rağmen İstanbul'da Hariciye Vekili ve diğer bazı devlet erkanını hep kabul ediyor. Onlarla gelişmeler hakkında düzenli bilgiler alıyor, düşüncelerini söylüyor. Yani o toplantılar hiçbir zaman bitmiyor.
Ve inanır mısınız en sonki öngörülerinden birine, yakın bir gelecekte diyor Avrupa'da korkunç bir fırtına kopacak ve dünyanın her tarafına yayılacak diyor. Yani büyük bir savaş başlayacak diyor. O zaman bile öngörüleri var. Hiçbir bağını koparmıyor ülkesinden ve ülkesinin faydalarından daha iyi olmasını sağlamak adına hiçbir şeyden vazgeçmiyor. Bilgi Kültür Takvimi ile son verelim bugün programımıza. Bugün Nicola Paganini'nin fotoğrafı var. 1840 yılında İtalyan besteci ve keman virtüözü Paganini vefat ediyor efendim. Avrupa'nın birçok kentinde konserler veren ve performansından memnun olduğu için profesyonel kariyeri boyunca hep aynı kemanı çalmış bir isim. Çünkü o kemanın performansını çok seviyor. Dolayısıyla kemanını hiç değiştirmiyor. Profesyonel kariyeri boyunca tek bir keman, aynı kemanı çalarak ömrünün sonuna kadar tamamlıyor bütün virtüözlüğünü diyelim. Ve bugün vefat ediyor. 1840 yılında bugün vefat ediyor. Hemen arka sayfayı açalım bakalım günün şarkısı ne? Bende de bu heyecan başladı. Bilgi Kültür Takvimi'nin arka sayfasında hangi şarkı var? Sarı Çizmeli Mehmet Ağa, Barış Manço, Yaz Dostum. Yoksul görsem besle kaymak bal ile, yaz dostum garipleri giydir ipek şal ile. Yaz dostum öksüz görsen sar kanadın kolunu, yaz dostum kimse göçmez bu dünyadan mal ile. Ne severim Sarı Çizmeli Mehmet Ağa şarkısını Barış Manço'nun, şahane olur bu şarkı yayından sonra sevgili arkadaşlarım eğer uygun görürlerse. 1930 yılında bugün Türk Polis Teşkilatı'na ilk kez köpek alınmış. Bunu biliyor muydunuz? İlginç bilgilerde bugün 1930 yılında bugün Polis Teşkilatı'na ilk kez köpek alınmış. Anekdot bölümüne geldiğimizde de 1931 yılında bugün hava akımlarının etkisinde kalan uçak, paraşüt, helikopter gibi araçların aerodinamik yapılarını geliştirmek için kurulan ilk rüzgar tüneli Amerika'da hizmete girmiş. Peki ne diyoruz? Taassup. 2A 2S barındırır. Taassup. Bir kimseye veya bir şeye aşırı düşkünlük ve tutkuyla bağlılık ama bağnazlık boyutundan bahsediyoruz. Taassup efendim. Kelimenin anlamını da öğrendiğimize göre bir programımızın daha sonuna gelebiliriz. Yarın yine aynı saatte Kafa Radyo'da Ceyda Düvenci ile bugün de görüşmek üzere. Vaktiniz olursa bambaşka sohbetlere de beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yaz dostum, güzel sevmeyene adam denir mi? Yaz dostum, selam almayana yiğit denir mi? Yaz dostum, altı üstü 5 metrelik bez için. Yaz dostum, boşa geçmiş ömre yaşam denir mi? Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı. Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı.